Tebrik ediyorum. Türk ordusunda fazlasıyla vardır şahin bakışlılar. Görevinizden dolayı da eminim karşılaşmışsınız, görmüşsünüzdür. Efendim, e, havada yaşadığınız e, enteresan bir olay var mı?
E, Makedonya'ya uçmuştum. Oradan yaralı uzman çavuşlarımızı getirdim. Orada dertlerini anlatamamışlar yabancı dil bileme, bilemedikleri için.
Hı hı hı.
E, beni görünce çok mutlu olmuşlardı. E, bir de böyle başarıyla naklettiğimiz, uçakta kateter taktığım, işte e, çok ağır yanık, e, işte birkaç saat içinde belki kaybedilmesi beklenen hastalara e, hani hayata tutundurduğumuz durumlar oldu.
Evet, yaşattınız.
E, çok mutlu olduk. E, gazilerimizi taşırken örneğin ellerini tutuyordum onlara bir abla şefkatiyle. E, şey diyordum işte, vatan sana minnettar, e, çok seviyoruz. İşte şimdi Ankara'ya gideceğiz, GATA'ya gideceğiz ya da yurt dışındaysak topraklarımıza gideceğiz dediğim zaman e, inanın e, tansiyonları, solunum sayıları, nabızları düzeliyordu.
Etkileniyorlar değil mi?
E, etkilenmez olurlar mı? Ben de gözlerimde böyle bir küçücük yaşla onları hep taşıdım, severek yaptım işimi.
Evet. Ne mutlu size, ne mutlu size.
Teşekkür ederim.
Bu vatan için görev yaptınız, emek verdiniz, hizmet ettiniz.
Çok teşekkürler.
Sizin nezdinizde gerçekten bu vatana emek veren, görevlerinin başında olan tüm askerlerimize, görevlilerimize buradan tekrar şükranlarımızı sunmak istiyorum. Bizi de duygulandırdınız bu anlattıklarınızla. Teşekkür ediyorum. Devam ediyorum.